vermeden önce. Dünyaya açılırken biliyorsunuz namaz, namaz esnasında dünyayı tamamen geride bırakmış bulunuyoruz. Namaza dururken elimizin içi kıbleye doğru şöyle kalkıp da bak elimizin içi kıbleye elimizin sırtı diyelim. Sırtı arkaya doğru kalkarken bunun manasını alimlerimiz ne diyor? Ya Rabbi huzuruna geldim, dünyamı ve dünyalıklarımı iki elimin üstüne koydum, arkaya atıyorum. Şimdi dünya yok, ben varım ya Rabbi. Vallahi manası budur. Niye böyle yapıyorsun? Bak böyle yaparken elinin tersiyle dünyayı arkaya itiyorsun. Eğer dünyayı itemedin de hala namazdayken dükkanla meşgul sen, çekmen senetnen müşteriyle geldi mi? Ya? Sen dünyayı geri atamamışsın ki dünyanın içindesin. Hakkıyla namaz kılanların Allah'ın huzurunda olduğu müddet dünyanın dışında olmaktır. Dünyadan nefes almaktan başka bir alacağı bir şey yoktur. Bakın namaz esnasında bir damla su içseniz namaz ne olur? Soruyorum. Su içiyorsun namazda ya namaz ne olur? Bozulur, namaz kılmamış olursun. Dünyanın dışına Bir mercimeği çiğneyip tutsan namaz ne olur? Vallahi namaz bozulur. Namaz kılmamış olursun. Bak dünyanın dışına çıkarsın. Dünya kelamı ah desen yani bir sıkıntıdan dolayı ah diye bağırırsam namaz ne olur? Yine bozulur. Bak dünya yok namazda. Müslüman. Bizim kıldığımız namaz mı ya? Namazda dünya kelamı yasak, bir damla su yasak, bir habbe, bir tohum çiğnemek yasak. Yalnız teneffüs edersin. Dünyanın dışında. Zaten elinin tersiyle dünyayı kaldırıp geriye atmadın mı? Ne işin var senin dünyayla namazda? Vah Müslümanlar vah! Ne olacak halimiz ya Rabbi? Daha namazın sırrını... Bakın mesela İslam'da hepimiz biliyoruz, hayırlı bir işe başlarken bir Müslümanın bir şeyi okuması vaciptir. Bunu Süleyman Çelebi hepimiz mevlid dinleyen insanlarız. Süleyman Çelebi vacip olduğu cümle işte her kula hayırlı bir işe başlarken vacip olduğu her insan bunu söylesin. Nedir bu? Besmele yahu besmele be kardeşim. Besmele çekmeden hiçbir hayırlı işe başlayamazsın eğer Müslümansa. Yemek yemeye besmele, su içmeye besmele, bir şeyi kaldıracaksın besmele, elbise ne hayırlı iş varsa besmele çekmeden yapılan bir işin sonundan hüsrandan başka bir şeyle geçmez. Vacip oldu Süleyman bir vacip. Kurban kesmek ne kadar vacipse hayırlı bir işe başlarken besmele çekmek o kadar vaciptir. ki namazdan daha hayırlı, namazdan daha önemli bir ibadet, hayırlı bir iş yokken niye namaza Bismillahirrahmanirrahim diye başlamıyorsunuz? Bunu bilmeyen namazı yoktur. Lazım gelirdi ki elimizi kaldıken Bismillahirrahmanirrahim. Ha namaz başladı. Bakın besmele yoktur namazın başında. Ne vardı? Siz söyleyin ne vardı? Allahu Ekber. Bunun manası var, sayfalarca izahı var. Ne olacak müslümanların hali? Tekbirle, bakın besmeleyle namaza başlanmaz. Ondan sonra sübhaneke'nin başında besmele var mı? Yine yok, bak besmele yine yok. Hani her hayırın başında besmele çekilirdi? Namazdan daha hayırlı bir iş mi var? Niye besmele çekmiyorsun? Bunun cevabını vermeniz lazım, bunun manasını bilmeniz lazım araştırmamız lazım, soruşturmamız lazım, yaptıklarımızı bilinçli yapmamız lazım. Yoksa neticesinde hüsranda, ziyanda, zararda kalırız. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki لَيْسَ لِلْمَرْءِ مِنْ صَلَاتِهِ Ne demek salat? Namaz. لَيْسَ لِلْمَرْءِ mer El Meri kişi demek insan. لَيْسَ لِلْمَرْءِ مِنْ صَلَاتِهِ اِلَّا مَا عَقَلَ مِنْهَا Bir Müslümanın namazdan hissesi, namaz kılıyorsun mesela işte öğle namazı, cuma namazı neyse, yarım saat, bir saat namaz kılıyorsun. Bu yarım saatlik, 30 dakikalık kılınan namazdan bir Müslümanın payı, hissesi, yüzde yüz olsa, 30 dakikanın 30'u da ibadet. Ama hadis öyle söylemiyor. Leyse lil mer'i salatihi bir Müslümanın namazından payı, hissesi yoktur illa ma akale minha namazdayken kalbini, zihnini, beynini, kalbini Allah'a kaç saniye verebilmişse o kadar namazdan payı vardır, gerisi sokaktadır diyor. Sen namazda değilsin. Namaza durdun, Aa, gözünün önüne dükkan geldi. Ulan falan adam müşteri gelecekti, para getirecekti. Çek, senet, Ali, Veli, peynir, ekmek. Vallahi sen namaza değilsin. Leyse lil mer'i salatihi illa ma akale aklını, fikrini namaza verdiği kadar namazda payı vardır. Kalıbı kıbleye doğru, kalbi ve zihni köye doğruysa o namaz değil. Neticesinden payın yok demektir ya. Çok mühim mesela bunlar. Değerli kardeşler, o bakımdan mümin olmanın, Müslüman olmanın önemini, Allah katındaki manasını, muhtevasını, içini ve iç yapısını bilmek lazım.